Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz file bere mi dersiniz artık şapka mı dersiniz, bunun yapılışını anlatıyor olacağım. İlk olarak tepe noktasından örmek ile başlıyoruz. Bakın bu şekilde sihirli halkanın içerisine ikili trabzanlar halinde başlayıp daha sonrasında zincir çekerek devam ediyoruz. Zincir çekmeyi bilen herkesin yapabileceği basitlikte bir model oldu. Şöyle ben çiçeklerle süsledim. Dilerseniz süslemeyebilirsiniz. Dilerseniz boncuklar dikebilirsiniz. Dilerseniz benim daha öncesinde ördüğüm şöyle pullu vardı. Dilerseniz bu şekilde pullarla da süsleyebilirsiniz. Gayet güzel, kullanışlı oluyor. İkisinin de ölçüsü aynı ama farklı ipler kullandığım için bu bir tık daha küçük görünüyor. Bu bir tık daha büyük görünüyor. Videoda bunu anlattım ama dediğim gibi bu bereden de bahsettim. Pullarını nasıl yaptığımı gösterdim. Dilerseniz bu şekilde pullu da örebilirsiniz. Şöyle ilk olarak bitmiş halinin ölçülerinden bahsedeyim. Daha sonrasında zaten yapılışına geçeceğiz. Dilerseniz bu şekilde yapmayıp düz de bırakabilirsiniz. Çiçeklerle süslemek istemiyorsanız. Şöyle bitmiş halinin ölçülerinden bahsedeyim. Bakın şöyle en olarak baktığımızda yirmi santim. Şöyle boy olarak baktığımızda on beş santimlik bir bere oldu. Gayet güzel plajda kullanabileceğimiz bir bere oldu. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Çiçeklerle gayet güzel, kullanışlı, farklı bir model olmuş oldu. Bu ölçüler için toplam olarak elli beş gram kadar ipimi kullanmış oldum. İpimi iki kat olacak şekilde ördüm. Siz dilerseniz koton ipler de tercih edebilirsiniz. Tek kat olacak şekilde örüp tamamlayabilirsiniz. Ben toplam olarak burada sekiz tane çiçek kullandım. Videonun son kısmında çiçekleri yerleştirirken buraya da dikeceğimi söylemiştim. Dikmekten vazgeçtim. Bu şekilde ortaya ve uç kısmına diktim. Böyle de gayet güzel, kullanışlı oldu. Evet, videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak beni oradan takip edebilir, yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi şapkamızın yapılışına geçelim. İlk olarak ipimden ve malzemelerimden bahsetmek istiyorum. İp olarak bu şekilde ince yapıda simli bir ip kullanıyorum. İpimin markası Filyarn. Şöyle hemen etiket bilgilerinden de bahsedeyim. İpim bakın şöyle yirmi beş gram, üç yüz yirmi beş metre. Dediğim gibi bu şekilde bir ip kullanacağım. İpime uygun olarak da üç buçuk milimli tığımı kullanıyorum. Bir tane yer belirleyicisine ihtiyacımız var. Bir de süslemek için ben bu şekilde lazer kesim çiçeklerden kullanacağım. Siz dilerseniz kullanmaya da bilirsiniz. Daha öncesinde şöyle bir tane ördüm, hazırladım. Şöyle pullar yaptım. Mesela bunda örerken pullarımı da aradan geçirdim. Dilerseniz bu şekilde pullu da kullanabilirsiniz. Örüp tamamladıktan sonra pullu bölümü burada tekrar gösterip anlatırım.
İpimi iki kat olacak şekilde öreceğim. Ben şöyle ipimi ayarladım. İpim tek kat bayağı bir ince, o yüzden iki kat kullanacağım. Burada siz dilerseniz koton iplerde tercih edebilirsiniz. Şöyle ipimi parmağıma doladım. Sihirli halkamı yapıyorum. Tığımı aradan yerleştiriyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tığıma doladım. Sihirli halkanın içerisine batıyorum. Şöyle ipimi çektim. Bir tane daha ikili trabzanımı örüyorum. Toplam olarak sihirli halkanın içerisine on iki tane ikili trabzanımızı örelim. Baştaki zincir dahil on iki tane ikili trabzanımızı örüp sihirli halkamızı dolduralım. Sihirli halkanın içerisine on iki tane ikili trabzanla doldurduktan sonra şu kısa ipimizi şöyle çekip orta kısmını iyice kapatıyoruz. Bakın şöyle çekip iyice kapattım. Daha sonrasında başta çekmiş olduğum üç tane zincirim vardı. Üçüncünün tepesine batıp şu kısa ipimi de arkadan alıyorum. Bakın şöyle ipimi çekiyorum. Bu çektiğim ipi tığdaki ipten çıkartarak kaydırmamı yaptım. Bakın orta kısmı bu şekilde doldurduk. Şimdi ikinci sıramızda bir, iki, üç tane zincirle bir sonraki sıraya başlıyorum. Tığıma doladım. Her bir trabzanın tepesine çift batarak arttırmamızı yapacağız. Yani zincirin dibine battım, bir tane ikili trabzan doladım. Yandaki trabzanın şu tepesine batıyorum. Şu kısa ipimi de arkadan yürütüyorum. Bir tane ikili trabzan doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İkinci ikili trabzanımı da örüyorum. Tığıma doladım. Yandaki trabzanın tepesine battım. Şu kısa ipimi de aldım. Bir. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İki tane ikili trabzanımı örüyorum. Yani on iki tane olan ikili trabzanımıza her birini çifte batarak yirmi dörde çıkarmış oluyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar hepsine çift batarak ikili trabzanlar halinde gelelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Her birine çift batarak yirmi dört tane ikili trabzana ulaşmış oldum. İlk yaptığım zincirin tepesine batıp şöyle ipimi kaydırıyorum. Şimdi bundan sonra artık fileli bölümlerimize başlayacağız. beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Yandaki trabzanın tepesine bakın tığıma dolamadan direkt tepesine batıp ipimi çekiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Yandaki trabzanın tepesine bir tane sık iğne ile kapatıyoruz. Şimdi bu sıramızda bu şekilde beş tane zincirimizi çekerek her birinin tepesinden devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Yandaki ikili trabzanın tepesine direkt batıp bir tane sık iğne.
bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Yandaki trabzanın tepesine batıp bir tane sık iğne. Şimdi bu şekilde sıramızı tekrar edelim sıra sonuna gelene kadar. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. beş tane zincirimi çekerek bu şekilde sıramı tamamladım. Bu sıramız biraz dalgalanmış gibi dursa da bir sonraki sıralarda bu düzelecek. Bakın şöyle daha düzgün bir duruş elde edeceğiz. Şimdi sıramızda bakın son sık iğnemi de yaptıktan sonra bir sonraki sıraya altı zincirle çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. Yandaki bakın zincir boşluğunun içerisine direkt batıp bir tane sık iğnemi örüyorum. Başlangıcımızı kaybetmemek için şöyle bir tane yer belirleyici aldım. İlk yaptığımız boşluğa bunu yerleştirelim. Yine altı tane zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. altı zincirden sonra sıradaki bakın beş zincirlik bu boşluğun içerisine direkt batıp bir tane sık iğne. Sıramız bu şekilde devam edecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yandaki boşluğun içerisine batıp bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yandaki boşluğun içerisine batıp bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yandaki bakın şu beş zincirlik bu boşluğun içerisine batıp bir tane sık iğne. Şimdi bu şekilde sıramızı devam ettirelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. altı zincirlikte bu şekilde boşluklarımızı doldurduk. Şimdi yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığımız noktaya bakın. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimizi çekiyoruz. Bakın beş ile başladık. altı, bu sıramızda yedi zincirle devam edeceğiz. İlk gelen boşluğun içerisine batıp bir tane sık iğnemi ördüm. Yer belirleyicimi de bu boşluğun içerisine yerleştirdim. Bu sıramızda dediğim gibi yedi tane zincirimizi çekip yine bir sonraki boşluğa sık iğnemizi yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Yandaki boşluğun içerisine bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Yandaki boşluğun içerisine bir tane sık iğne. Bu sıramızı da bu şekilde devam ettirelim. yedi zincir, bir sonraki boşluğa sık iğne. Sıra sonuna kadar devam edelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bakın yer belirleyicimin olduğu yerdeyim. Buraya da bir tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bu ölçü benim için yeterli. Benim ipim iki kat olduğu için bir tık kalınlaştı. O yüzden şöyle bir ölçü çıkartıyorum.
Bakın hemen buranın santim ölçüsünü vereyim. Burası on beş santim. Burası tepe bölgesi olarak düşünmeyelim. Sadece artırmayı bitirdiğim nokta burası. on beş santim bana yeterli geldi. Siz de ipinize göre ayarlamalar yapabilirsiniz. Eğer ipiniz ince ise, ince bir koton ip kullanıyorsanız bir sıra daha arttırmanızı yapabilirsiniz. Yani bir sonraki sıradaki arttırmamızda sekiz zincir yanındaki boşluğa bir sık iğne şeklinde devam edebilirsiniz. Zaten mantığı anlaşılmıştır. beş zincir ile başladık. altı, yedi, sekiz, dokuz o şekilde arttırmalarınızı devam ettirebilirsiniz. Ama dediğim gibi yedi zincirde ben bırakıyorum. Şimdi istediğim genişliğe gelene kadar birkaç sıra yedi zincirle devam edeceğim. Daha sonrasında eksiltme, yani aşağıya doğru çukurlaşmasını sağlayacağım. Şimdi yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığım yer belirleyiciyi şuraya yerleştirdim. Bakın hemen bulunduğu noktaya tekrar yerleştirdim. Yine yedi zincirle devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Dediğim gibi artırma yapmak isterseniz sekiz zincirle de devam edebilirsiniz. Yandaki boşluğa batıp bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Boşluğa battım, bir tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bu şekilde birkaç sıra öreceğim. Daha sonrasında dediğim gibi eksiltmelere başlayacağız. Birkaç sıra yedi zincirle devam edeyim. Yine ölçümden bahsedeceğim. Gösterdiğim şekilde toplam olarak yedi zincirli bölümü dört sıra ördüm. Benim için yeterli geldi. Şimdi burada size santim ölçüsü olarak vermek istiyorum. Artık e, çukurlaştırmasını sağlayacağız. Şu kenar noktadaki sık iğneden ölçümü alıyorum. Hemen karşılık gelen şuradaki sık iğnesine doğru baktığımızda yirmi iki buçuk, yani hemen hemen yirmi üç santim olana kadar örüp tamamlamış oldum. Şimdi bundan sonra artık dediğim gibi eksiltmeye başlayacağız. Eksiltme de şu şekilde olacak. Şimdi en başta beş tane zincir ile başlamıştık. Şimdi eksiltme bölümü de beş tane zincir ile başlayarak devam edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Yandaki bakın yedi zincirlik bu boşluğun içerisine batıp bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Şuradaki yer belirleyiciyi de hemen bir sıra üstüne yerleştirelim ki karıştırmayalım. beş zincirimi çektim. Yandaki boşluğa batıp bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Yandaki boşluğa batıp bir tane sık iğne. Şimdi bu sırada bakın biraz toparlanmaya başlayacak. Hep beşer tane zincir çekerek yandaki boşluğa sık iğnemizi yapıp sıra sonuna kadar gelelim.
Gösterdiğim şekilde beşer tane zincirli bölümü de tamamladım. Bakın bu şekilde çukurlaşmaya başladı. Bakın şöyle, bu aşamada başınızın üstünde bir ölçü alabilirsiniz. Ölçü doğru devam ediyor mu? Ben başımın üstünde bir ölçü aldığımda gayet güzel olmuş. Şimdi bu sıramızda da beş zincirle devam edeceğiz. Şu yer belirleyicimi çıkartıyorum. Hemen burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, yandaki boşluğa batıp bir tane sık iğne. Yine yer belirleyiciyi hemen yerleştiriyorum. Yine beş zincirle devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş tane zincir. Yandaki boşluğa batıp bir tane sık iğne. Bu şekilde yine beşerli zincirimizle devam ediyoruz. Başlangıç noktasına gelene kadar. Gösterdiğim şekilde beş zincirli bölümlü sırayı tekrar ettikten sonra yine başlangıç noktasına kadar geldim. Şimdi bu sıramızda dört tane zincir ile devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört tane zincir. Yandaki boşluğun içerisine batıp bir tane sık iğne. Hemen bu boşluğa yer belirleyicimizi yerleştirelim. bir, iki, üç, dört tane zincir. Yandaki boşluğun içerisine batıp bir sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir. Yandaki boşluğun içerisine batıp bir tane sık iğne. Bu sıramızda dört zincirle devam edeceğiz. dört tane zincirimizi çekip yandaki boşluğa bir tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Gösterdiğim şekilde dört zincirli bölümü de tamamladık. Bakın sıra sonuna kadar geldim. Yine yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu aşamada yine başınızın üstünde bir ölçü alın. Kulak hizanızdan geçecek şekilde devam ediyoruz. Şimdi bu sıramızda üç tane zincirle devam edeceğiz. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Yandaki boşluğun içerisine batıp bir tane sık iğnemi ördüm. Bakın daha bir daraltma yapmış olduk. Şöyle hemen yer belirleyicimi yerleştirdim. Eğer dört zincirli bölüm size yeterliyse, yani çok sıksın istemiyorsanız bu şekilde de bırakabilirsiniz. Yani birkaç sıra daha dört zincirle devam edip boyu yine uzatabilirsiniz. Ama ben üç zincirle devam edeceğim. bir, iki, üç tane zincir, yandaki boşluğa batıp bir sık iğne. bir, iki, üç zincir, yandaki boşluğa batıp bir sık iğne. bir, iki, üç zincir, yandaki boşluğa battım, bir tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bu şekilde üç zincirle devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Üçer zincirli bölümü de tamamladım. Şimdi artık burada daraltma işlemi bana yeterli geldi. Başımın üstünde bir ölçü aldığımda bu boyut bana tam geldi. Şimdi bir sıra daha üç zincirle devam edeceğim. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. bir, iki, üç tane zincir, yandaki boşluğa batıp bir sık iğne. Burada amaç artık eksiltme yapmıyorum, daraltma yapmıyorum. Bir sıra boyunu uzatmak istiyorum. Eğer siz çocuğunuza örmek istiyorsanız, çocuğunuza ördüğünüzde bir tık daha daralsın ya da çok geniş kaldıysa bu bölüm, bir sonraki sırada iki zincir çekerek eksiltmeye devam edebilirsiniz.
Dediğim gibi bu eksiltme bana yeterli geldi başımda. Üçer zincirle devam ediyorum. Boyunu bir tık uzatmak için. Bakın bu şekilde aynı mantıkla devam ediyorum. üç tane zincir, yandaki boşluğa batıp bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincir, yandaki boşluğa batıp bir tane sık iğne. Bu şekilde devam edip sıramı tamamlıyorum. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Üçer zincirle bölümü bir sıra daha örerek sırasını tamamlamış oldum. Bakın başıma denediğimde boyut gayet güzel oldu. Rahatlıkla bana oluyor. Bakın şöyle esneterek de göstereyim. Bence gayet güzel oldu. Bir sıra daha örmek isterseniz yine üç zincirle devam ederek boyunu bir tık daha uzatabilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize kalmış. Burada artık yer belirleyicimi çıkartıyorum. Şimdi dilerseniz ipinizi burada kesip bu şekilde de kullanabilirsiniz. Dilerseniz boncuklar dikebilirsiniz. Dilerseniz benim bu şekilde yaptığım gibi pullar ekleyebilirsiniz. Ya da şu an yapacağım gibi şöyle lazer kesim çiçeklerle de süsleyebilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize kalmış artık bundan sonra nasıl şekillendirmek isterseniz. Şimdi pullu yapmak isterseniz diye birkaç tane pul göstereceğim. Bunları örerken, zincir çekerken aralara aldım. Nasıl yaptığımı hemen anlatayım. Şimdi burada zincir çekerek devam ediyoruz. Bakın son sık iğneyi yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane zincirimi çektim. Eğer burada saçınız daha uzunsa saç boyuna göre de pullarınızı ayarlayabilirsiniz. Bir tane pulumu aldım, tığıma yerleştirdim. Şöyle ipimi çekiyorum bakın. Tığda iki tane ip var. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın pulumuzu bu şekilde araya almış olduk. Devam ediyorum. İki pul arasında ben on tane zincir ayarladım. Başlangıçta on beş zincir, devamında on tane zincir var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincirimi çektim. Yine bir tane pulumu aldım. Şöyle tığa yerleştirip ipimi çekip aradan, tığda iki tane ip var. Tek seferde örüp sık iğnemi yaptım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir. Yine bir tane pulumu aldım. Tığıma yerleştirdim. Şöyle ipimle çekip bir tane sık iğnemi ördüm. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincirimi çektim. Son pulumu aldım, tığıma yerleştirip şöyle çekip bir tane de sık iğnemi yapıp bir tane de zincirimi çekerek ipimi burada artık kestim. Bakın bu şekilde dört tane pul yerleştirdim. Bunu dediğim gibi kendi zevkinize göre, saçınızın boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. Süsü de vereyim fikir olması açısından. Şöyle pullu yapmak isterseniz bakın pulun hemen şuradaki sık iğnesinden Santim ölçüsü vereceğim. Şöyle baktığımızda bakın hafif esnetiyorum. yirmi beş santimlik zincir bölümü örmüş oldum. Bunu göstermek için yaptım size. Şimdi bunu çıkartacağım. Bakın pulu burada, son pulu yaptıktan sonra ipimi kesip kısa ipi aralarda gizledim. Dediğim gibi bunu size gösterebilmek için yaptım. Şöyle çıkartıyorum. Dilerseniz ahşap boncuklarla da yapabilirsiniz. Pullu yapmak istemezseniz. Şimdi ben zincir çekeceğim. Daha sonrasında bu lazer kesim çiçeklerimi dikeceğim. Bunu da dediğim gibi kendi zevkinize göre sıklığını, gevşekliğini ayarlayabilirsiniz. Bunda kırk beş tane zincirde devam edeceğim. Bakın pulları çıkardım. bir, iki. Gösterdiğim şekilde kırk beş tane zincirimi çektim. Şimdi buranın da santim ölçüsünden bahsedeyim. Çünkü bu ipim farklı, o diğer ipim farklıydı. Şöyle zincirimin santim ölçüsüne baktığımızda hafif yine esneterek bir santim ölçüsü vereceğim. Şu şekilde baktığımızda yirmi üç santimlik bir zincir çekmiş oldum. Benim için yeterli geldi. Zincirimizi çektikten sonra şöyle ipimi yeteri uzunlukta kesiyorum. Şöyle çıkardım bakın. Şimdi devam edeceğim. Diğer iplerimi de yine zincir çekerek e, hazırlayacağım. Ara boşluklarını kendi zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Ben bir iki boşluk bıraktım. Üçüncü boşluktan yapacağım. Üçüncü boşluğun bakın sık iğnesine battım. Şöyle ipime bir tane zincirimi çekip şöyle sabitledim. İlerlerken bu zincirin arasından kısa ipimi yürüteceğim. Yine kırk beş tane zincir çekiyorum. bir, şu ipimi aldım. iki, yine ipimi aldım. üç, dört. Aynı mantıkla yine istediğim uzunlukta zincirimi çektim. Şu arada yürüttüğüm kısa ipimi kesiyorum. Yine yeteri uzunlukta şu ipimi kestim. Bu kısa ipleri daha sonrasında temizleyeceğim. Şimdi dikmek istediğiniz işte pul olur, boncuk olur, ne yapmak isterseniz bunu istediğiniz sıklıkta bu şekilde iplerinizi ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben iki kere daha aynı mantıkla zincirlerimi ayarlayacağım. Şöyle çeviriyorum. Bir kere daha birlikte başlayalım. Bakın bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncü boşluğun sık iğnesine battım. Şöyle ipimi bir zincirimi çekerek sabitledim. Yine şu kısa ipimi aradan yürütüp bir, yine araya aldım. iki, yine araya alıyorum. üç, dört, beş. Yaptıktan sonra şu fazlalığı kesiyorum.
Yine kırk beş tane zincirimi çekerek bu ipten hazırlayacağım. Bir tane daha hazırlayıp geliyorum. Gösterdiğim gibi toplam olarak dört tane böyle iplerimi ayarladım. Şimdi lazer kesim çiçeklerimi alıyorum ve artık bunu sabitlemesini yapacağım. Şöyle makasımı aldım. Bakın iki çiçek arasında şöyle tülü var. Tülden kestim. Şuradaki fazlalığı da alıyorum. Şu arkasındaki tülü bakın şöyle tuttum. Şurayı da katlıyorum. Şöyle tuhafiyelerden bulabileceğiniz e, hayalet ip diye adlandırdığımız bu iple dikeceğim. İğneme yerleştirdim. İlk olarak şu tülü bir sabitleyeceğim. İğnemi sabitledikten sonra çiçeğimi şöyle çeviriyorum. Bakın dikmek istediğiniz sıklıkta dikebilirsiniz dediğim gibi. Şöyle ilk olarak uçlarından başlayacağım. Daha sonrasında ortaya bir tane, bir tane de şöyle tepe noktasını dikerek her bölümde üçer tane çiçeğim olacak. Şöyle kenar noktasından başlayacağım. Şöyle ipimi bir buraya sabitleyeyim. Bakın normal dikiyorum, farklı değil. Diğerlerini de bu şekilde dikeceğim. Size gösterebilmek için bir tane dikiyorum. Dediğim gibi diğerleri de yine aynı mantıkla dikerek tamamlayacağım. Zaten hayalet iple diktiğim için göstermeyecek kendisini. İp bakın şöyle sabitliyorum. Bu şekilde dikiyorum. Dediğim gibi dikmek istemezseniz dikmeye de bilirsiniz. Ama bence daha güzel ve farklı, şık bir görüntü elde etmiş olacağız çiçekle. Bunu bu şekilde dikip daha sonrasında sabitleyeceğim. Şöyle sabitlemesini de göstereyim. Bakın iyice sağlam olduğundan emin olduktan sonra bir tane düğüm atıyorum. Şöyle düğümümü attım. İpimi de biraz yürütüyorum. Zincirin arasından yürüttüm. Sonra sökülme olmaması için fazlalığı kestim. Ve bu şekilde tamamlamış oldum. Şu kısa ipi de temizleyeceğim. Şunu da görmeyelim. Bakın bu şekilde olacak. Diğerleri de aynı mantıkla. Bakın iki, bir tane de buraya yapacağım. üç tane. üç, altı, dokuz, on iki tane çiçeğimi dikerek bu şekilde tamamlamış olacağım. Dikmeyi de göstermiş oldum. Siz zaten bitmiş halini videonun giriş kısmında görüyor olacaksınız. Evet, şapkanın yapılışı bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.